Arkadaşlar günaydın. Ne yapıyorsunuz? Ana deniz orada. Aa, deniz orada görünüyor. Nereye geldim ben? Nereye geldim? Ne işim var lan benim burada? Aa, deniz çok güzel orada. Vay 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 vay. Dağlar hakikaten güzelmiş lan. Şimdi sabah sabah kalktım da ortalığa bakıyorum. Abi böyle bir yapı kompleksi var mı? Bak saçma sapan. Burada bir daire var. Burada bir daire var. Altlarda bir şeyler var. Böyle tuhaf tuhaf. Orada bir köprü var. Altından su geçmiyor. Nereye geldim lan ben? Dahab, Mısır. Bakalım nasıl bir şeymiş burası. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, gecelik yirmi beş dolara av tutacağımız, tutmayı düşündüğümüz deniz manzaralı <laughs> otel odamız. Efendime söyleyeyim, kahvaltı dahil. Bu ben, kaslar maslar yerinde filan. <laughs> Böyle bir yer abi. Hakikaten çok rahat. Kendi, yani boş vermiş insanların. Bir de üstüne üstlük Mısır ya. Allah'ım her şey dökülüyor. Her, tuttuğun her şey el, el, el elinde dökülüyor. Bak. Bak. Evet. Nereye geldik ya? Aha, eski bir Arap şehri. Hem de şeyde. Aa, güzelmiş lan. Vallahi güzelmiş. I like it, this one. This is the best view of actually Dahab so far I see. See this line of city, and the back in the day, the back in the behind there's uh, mountains of. Evet, şehrin biraz daha böyle ticari falan yerlerine geldik. Buralardan böyle yan tarafta bir hep deniz görünüyor. Buralardan dükkanların içinden. Hakikaten hoş bir görüntü. Burada saçma sapan turist ürünleri var. Yani çok kötü şeyler yani turist ürünleri, saçma sapan şeyler büyük ihtimal. Çin'den de gelmiş olabilir. Çünkü Mısırlılar pek çalışkan insanlar değil yani benim bildiğim. Defaatle iş için geldiğim bir yer. Aha, beautiful. Gerçekten çok güzel kafeler var. Gelin bakalım bir iki içeri girelim. Nasıl bir yermiş hakikaten bir görelim ya. Aha. Aa, çok havadar gerçekten püfür püfür esiyor. Ocak ayının son günlerinde püfür püfür esen bir kafe. Ee, başka bir kafe. Bu daha meşhur olan bir şeymiş. Bakalım bakalım. Herkes burada görünüyor. Sosyal olarak norm herhalde burası. Güzel güzel. Nice.
Очень красиво. Ah, enteresan bir terk edilmiş otel. Hem de denizin hemen dibinde. Evet. Bunlar beni çok ilgilendirir. Nasıl başarısız oldular? Herkes başarı hikayesi anlatır ama neden başarısız oldular böyle güzel bir lokasyonda ve sıçtılar, batırdılar? Onu merak etmemek mümkün değil. Ben, ben en azından ediyorum yani. Evet. Denizin rengine bir yakından bakalım. Temiz mi değil mi? Aa, güzelmiş lan. Burada denize girilir vallahi. Aa, bak dağlar da çok güzel. Kızıldeniz'de denize girmemiştim. Herhalde bir denize gireceğim ya Kızıldeniz'de de. Hadi bakalım öyle olsun. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dolma, humus, iki tane küçük salata, böyle bir etli bir şeyler sipariş ettik. Ee, böyle şey, e, neli sos bu, sarımsaklı sos falan. Yani çok bir şey değil. Hani bizi böyle doyuracak kadar. Bakalım kaç para vereceğiz. İçecekler var. Bakalım T L olarak kaç para tutacak merak ediyorum. Arkadaşlar yeme içme gerçekten çok iyi. Çok ucuz fiyatlarda. Yani şurada rakamları görebileceksiniz. Kilosu yedi yüz yirmi. Kilosu yedi yüz yirmi. Yani yedi yüz yirmi e, ne oluyor abi? Böl yedi e, şeye on dört dolar kilosu. Pişmiş et kilosu on dört dolar. Yani bir kilo pişmiş et işte ıvırı zıvırıyla beraber abi beş yüz lira. Aşağı yukarı beş yüz liraya bir kilo e, pişmiş et yiyorsun Mısır'da. Fiyatlar iyi. Fiyatlar gerçekten iyi. Akşamını da görelim buranın dedik. Bol bol ışık var. Ee, ve Arapça müzikler her yerden e, böyle bir e, keyifli bir şekilde fışkırıyor resmen. Mekanlar çok renkli, çok ışıklı. E, renk renk, çeşit çeşit insan her yerde. E, diyorsun lan, aa bak ne güzel şey gibi yapmışlar. E, bir gemi gibi yapmışlar. Ama club falan tarzı bir şeymiş sanıyorum vaktiyle. Day Cafe. Burası ünlüymüş sözde. Nasılsa artık. Everyday Cafe. Shall we go Everyday Cafe? Neden olmasın? Kahveleri şey yapıyorlar. Çeşit çeşit fındık fıstık. Büyük ekran televizyon. Millet geyiğini yapıyor. Güzel güzel takılıyor. Güzel. Buranın videosunu, sesini nasılsa eklemeyi unutmuşuz. Burası, burada yediğimiz et aşağı yukarı bir yarım kilo falan vardı herhalde. Ee, on dolar para verdik. Güzeldi. Gerçekten çok lezzetliydi. Bir yerlere geldim. Çok rüzgar var. Sadece bakın. Al. Böyle bir göl var. Çamurlu gölmüş bu. Burada da deniz var. Bak neler neler göreceğiz bakalım. Arkadaşlar renkler güzel. Çok rüzgarlı. Tabii millet burada sörf mörf yapıyor. Burası Blue Lagoon diye geçen yer. Gidişine bak, şunun gidişine gidiş. Saat, saatte elli kilometre hız oldu valla. Fazla. Hop uçtu gene. Ay çok güzel, çok güzel.
Abi. Şuradan görüyorsun. Oo. Egyptian from Cairo I am. The Cairo, original Cairo person. Uh, ah, I'm, I was uh, always here, brother, since I was born. Yeah. Uh, I am very Bedouin. <laughs> Here's my camel. Where's my camel?
Where, where is your camel?
Camel, I, I brought my, I, I, I brought with my camel. <laughs> Yes, yes, slowly, slowly. I am Turkish. Arkadaşlar şimdi muhitin lüks yerlerinden ayrıldık. Efendim böyle işte getto muhitlerine geldik. Bakın berber var burada. Top salonmuş bak bu berber. Camimiz var. Buralarda yeme içme sandviçler mandviçler var. Böyle çocuklar takılıyor. Mobil shop var bak orada. Şimdi ileride bir yerlerde kuzular, keçiler. Çocuklar yanlayak geziyor. Yanlayak geziyor. Keçiler, keratalar. Gelin gidelim bakalım bakalım ne varmış bu tarafta. Ah, ah çocuğum benim. Nerelere geldim ben ya? Nerelere geldim ben? Dağlar mağlar orada bak. Efendime söyleyeyim. Gün batımı bugün. Burası da efendime söyleyeyim. Dahab'ın bilinmeyen, bilinmeyen mahalleleri bunlar ya. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Burası köy yeri gibi bir şey. Bak kuzular falan. Ay keçiler çok sevimli. Böyle muhitler. Şey yani. Parası, parası olacak biraz insan. Burada takılacak böyle şey yapacak. Hani sıkılmazsa tabii. Bak muhit. Abi burası beğendiğim bir e, dükkan oldu. Şimdi e, bir dolar elli diye düşünün. elli e, Egyptian. Bunlar buradaki içeceklerin tamam aş, tamamı bir, e, bir dolardan aşağı, bir, evet bir dolar, çoğu bir dolardan aşağı. E, böyle yani otuz beş liraya taze sıkılmış meyve suları işte veya işte şeyler yiyebiliyorsunuz. Bunlar da tü, buranın usulü, Arap usulü tatlılar. Söylemelerine göre şeker yokmuş, bal varmış. Bilmiyoruz, balın kalitesini bilemeyeceğim şimdi. Ancak şey e, taze meyve suyu falan filan derken salep with fruit'te karar kıldım. Salep'in içerisine e, bir takım nutlar ve de e, strawberry ve banana koyuyorlarmış abi. Deneyeceğim. Yani o da kırk beş, yani bir dolardan aşağı. Falafel, falafel, falafel. Neymiş bu falafel? Burada ne yiyor millet? Bunları bir görelim bakalım. Burası falafel üzerine bir restoran. İçerisinde falafelinden efendime söyleyeyim ıvır zıvır böyle Şeyler olan bu tarz şeylerden sana salata yapıyorlar. Ee, içerisine bir tane de yumurta falan koyuyorlar. Ve bir dolar para alıyorlar abi. Bir dolar böyle yiyeceklerin durum bu. Bu neyse artık bunların. İyi, yenir mi yenir, yiyoruz yani, değişiklik olsun. Böyle falafel böyle yapılıyor. <laughs> Kızgın yağların içerisinde falafel yapılıyor. Abu Ahmet. Böyle şıp şıp terliklerle. Ta yukarılara çıktık, bakalım manzara güzel mi diye. Ay ay ay. Aa, Dahab şehri de böyle bir yer işte. Güzel. Like a goat, no problem. Ah. This is the city. Dahab City. I like it, it's nice. Ah, we can now Suudi Arabistan. Oralarda da böyle güzel şehirler, balıkçı şehriymiştir herhalde bu vaktiyle. Sonradan turizme açılmıştır. Öyle bir şey yok herhalde. Karşıdan geceleri herhangi bir ışık da gelmiyor. Göremiyorum. Suudi Arabistan. Let's, evet, bakalım bakalım fiyatlar nasılmış. Marketlerde alışverişler nasılmış. Hiçbirinin üzerinde de fiyat yazmıyor ki. Kafalarına göre fiyat istiyorlar büyük ihtimalle. Ya bizi yabancı görünce acayip acayip fiyatlar. Bu ne? Bu meyveyi görmedim. Bu ne? Bunlar avokado. This is, this is mango. Narlar güzel. Allah Allah. Aha. Her şey var abi ya. Vallahi meyve açısından. Bol yani, hakikaten çok güzel. Guava, guava bunlar. Soğan, sarımsak, patates da taze. Turfanda değil galiba bunlar ya. Burada olur herhalde bunlar. Biber, domatesi mis vallahi iyi. Beğendim. Evet, birinin doğum günüymüş arkadaşlar. Burası böyle bir takıldığımız yer. Birazdan balık gelecek. Bize dedik ki beş yüz poundluk, yani tam on dolarlık Türk parasıyla üç yüz altmış T L'lik bize balık yap dedik. Bakalım nasıl bir şey çıkacak merak ediyorum. Okey, ara ısıcaklar bir şeyler bir şeyler yok. Evet abi.
beş yüz pound yani yani on dolar. Ne geldi bakar mısın? Kalamar var, o var, bu var, balık var, sebze var. E, güzel. E, doyarız bundan be. <laughs> Yeah. It's about three hundred sixty lira Turkish lira. This one. You cannot believe. You cannot believe this. Ya on dolar, on dolar abi. on dolar bunu yiyoruz abi. Olamaz. Tabii ki e, biraz pazarlık yapılıyor burada. Ya diyorsun bana beş yüzlük yap. O da tanıdığımış. Yaptı abi, şuraya bakar mısın? Böyle bir şey var mı ya? Ee, yüz Amerikan doları bozdurduk. Adamlarda şey yokmuş. yirmi yirmi verdiler. beş bin tane, beş bin e, pound bir yüz dolar yapıyor. Bundan iki yüz elli tane verdiler abi. Büyük para yok. Biz de böyle bozdurup bozdurup harcıyoruz. Şimdi burada beş yüz. <laughs> beş yüz pound var. <laughs> İnanılır şey değil. Paraları da pek güzel ama işte yani bu yirmi lira ne olmuş oluyor? Türk parasından on üç lira falan yapmış oluyor. on dört lira neyse işte yani öyle hesap et. Çay geldi. Çay böyle Arap çayı. Hadi bakalım içelim de öyle gidelim madem. Komplimentmiş. Bedava, beda, bedevi usulü bir çay. Bakalım içelim bakalım. Bu kediler de sürekli istediler bir şeyler. Çayımızı içelim gidelim artık, ne yapalım. Evet abi, çayımız için paramızı ödüyoruz. Tuzluklar çok ilgimi çekti. Ya bakar mısın abi tuzluklara? Bu Leyla ile Mecnun'daki bakkal değil mi ya? Ona ne kadar çok benziyor.
Ya bu
Hayret bir şey. Abi Leyla ile Mecnun'daki Erdal Bakkal. Vallahi Erdal Bakkal'ı buldum. Olamaz böyle bir şey. Erdal Bakkal'ı.
عاوز بابا.
<laughs> Mısır'ın Dahab şehrinde buldum. <laughs> Ah ah çok komik. Evet arkadaşlar, Sharm el Sheikh şehrine girdik. Burada bir tuttuk. Güzelce böyle bir bol bol Rusçanın, Rus, Rus müşterinin yaşadığı bir yere girmiş olduk böylelikle. Efendime söyleyeyim. Böylelikle bu ilk yani Dam Dahab'la ilgili olan videomuzu bitirmiş oluyoruz. Şimdi ikinci videoda neden Sharm el Sheikh'i beğenmediğimi anlatacağım. İlkinde nasıl Dahab'ı çok beğendiğimi anlatmıştım. Şimdi bunu anlatırım herhalde yani. Öyle görünüyor yani. <laughs> Neyse bakalım bakalım. Bakalım bakalım nereye, nereye gideceğiz.